Merhaba arkadaşlar, ben BurakPvp Gaming.
Daha yapsana, ben de Furkan.
Böyle kaldı lan. Heh, hadi gel. Bugün sizinle ev tanıtımında birlikteyiz. Bu mal ne yapıyor ya? Geldi, evet. Evimizin girişi burada. Çıkışı yok. Buradan gidiyoruz. Burada mal mal şeyler. Burada şöminemiz. Bak gelsene. Burada bu çarma. Bak bu Fenerbahçe'nin, bu Trabzon'da aynı evde yaşıyoruz, nasıl artık? Bunu işte gel gel gel, aşağı iniyoruz.
Oğlum sen videoda mısın?
Evet gel.
Mal mısın ya, böyle video mu olur?
He niye? Gel buraya. Evet. Evet. Salak, videoda değilim ki. Videoda değilim.
O şerefsiz. Gel lan buraya. Oğlum benim var öyle gol çekiyor ya. Allah belanı versin.
Tamam vurma gel. Başlayacağım bu sefer.
Başlayacaksın oğlum. Oğlum evin iki tarafını açık bırakmış, yemin ediyorum valla. Evin kimseye haber olmayacak. Aa.
Salak bu çocuk ya.
Geliyor.
Gel gel. Gelsene.
Oğlum bak bu sefer adam akıllı başla.
Tamam bu sefer başlarım otomatik şimdi. Bir. Ananı. Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben de Furkan.
Bugün sizlerle ev tanıtımında birlikteyiz. Evet, evimizin girişi burada, çıkışı yok. Nedense acaba bilmiyorum. Bak giriş kapısı bu, çıkış kapısı yok.
Arkadaşlar onu videonun sonunda yaparız yani arkadaşlar.
Burada kitaplıklarımız, sandıklarımız dolu, yataklarımız. Bu arkadaş Fenerbahçeli, ben Trabzonlu. Anlarsınız. Evde nasıl yaşıyoruz? Kavgasız nasıl yaşıyoruz?
Vallahi ayrı odalarda yaşıyoruz.
Evet, burası benim yaptığım oda, televizyon falan.
Evet.
Bunu da bloklar, altınlar, bir şeyler yapmış bunların içinde mal mal şeyler var. Oğlum ne vuruyorsun sen? Hani lan evin şeyi? Oğlum öbür oda nerede?
Hangi oda? Hangi oda diyor?
Allah cezanı vermesin seni. Şaka yapma, gel buraya gel. Evet arkadaşlar, odamızın tanıtımı bitti ve baş... Oğlum bak. Sıçacağım ben senin bir tarafına. Evet evimiz lan bak oğlum. Bir canım kaldı bak. Sadece bir canım. Evet, evimizin tanıtımı böyleydi. Görüşmek üzere.